Çok değerli büyüklerim, dernek başkanım, öncelikle toplantımızın ya da değerlendirmemizin hayırlara vesile olmasını arzu ederek, dileyerek e, burada sizlerle bulunmaktan, böyle bir ortamda sizlerle birlikte bir arada olmaktan çok mutlu olduğumu söylemek isterim.
Siz de iyisiniz. Mehmet Bey iyisiniz değil mi?
E, biraz evvel sohbetimiz esnasında da büyüklerimizle beraber konuşurken de öyle oldu ya. Amaç istişare ama e, hep beraber bir aradayız. Birlikte olmak. Çeşitli zamanlarda Mudanya'ya tabii gelip gidiyoruz. Ee, bazı büyüklerimizle dernekte, dışarıda tanışma vesilesi oldu, tanışma nasip oldu. Ama bu toplantıda herkesi bir arada görmüş olmak güzel oldu.
Yok ben almayacağım. Sen var bu iyi. Yok.
Şimdi burada asıl olan şey bir arada olmak. İstişarenin amacı bu istişareden çıkacak olan sonuçla birlikte hep beraber e, sağlıklı bir sonuca ulaşmak. Elbette Trabzonlu hemşehrilerimizin, büyüklerimizin ağırlıkta olduğu bir toplantı tabii ki ama e, çok değerli Hızır Bey de aramızda, Rizeli e, kardeşimiz, e, derneğimizde Trabzon doğumlu, evet.
Trabzon doğumlu.
Dolayısıyla ortada e, bizim paylaşabileceğimiz çok önemli bir kültür var. Trabzon, Karadeniz kültürü. Dernekler, dernekler bu kültürü yaşatmak ve yaşatılması için kurulmuş. Tra- e, Karadeniz'den çeşitli vesilelerle Bursa'ya, İstanbul'a, herhangi bir, herhangi bir kente göç eden hemşehrilerimizin bir araya gelmek için kurduğu bir teşekkül. Bir sivil toplum kuruluşu. Dernekçilik gerçekten zor bir iş. Meşakkatli bir iş. Burada bu işi e, yapmış büyüklerimiz, dernek başkanlığı, yönetici, yöneticilik yapmış büyüklerimiz, abilerimiz var. Gerçekten dernekçilik zor bir iş. Dernekçilikteki en önemli unsur şu. Önde olanları, bu göreve talip olan herkese olabildiğince büyüklerimizin ekonomik gücü e, iyi olan, ekonomik gücü güçlü olan ya da olmayan, manevi, maddi ya da manevi olarak destek sağlamak bizim ana görevimiz olması lazım.
Buraya çayları niye kadın?
Dernekçilik gerçekten zor bir iş. Zor olan şeyi başaranların yanında olmak lazım. Ama eksikler muhakkak olur.
Ayrılma.
Biz de e, bazı şeyleri hani doğru yaptığımızı zannediyoruz ama eksik olur.
Zen, Zeno ayrıldı. Zeno ayrıldı.
Büyüklerimizden yaptığımız eksiklerin e, tekrar yapılmaması için tavsiyeler alacağız. Yolumuza sizin tavsiyelerinize ışık tutacağız ve ilerleyeceğiz, gideceğiz.
Zeno.
Bu toplantının hani tekrar da e, yemekle başladı. E, uzun tutup da e, sizi de yormak da istemiyorum. İstişare edeceğiz. İnşallah tekrar konuşuruz. Çok teşekkür ederim. Katıldığınız için hepinize müteşekkirim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederim başkanım. Değil mi Ali abi? Diyorum ki basını kapalı oldu.
Mudanya'da yaşayan Trabzonlu iş adamları, kanaat önderlerinin bir araya gelmesi, dolayısıyla bir istişarede buluşmak, e, e, birlik beraberliğimizi e, burada e, oluşturmak ve e, Trabzonlar Mudanya'da e, ne yapabilir, ne edebilir? Çünkü Trabzonlu deyince, Trabzon deyince akla samimiyet gelir. Trabzon deyince e, e, liderlik gelir, öncülük gelir, her şeyde Türkiye'nin mozaiği gelir. Yani Trabzonluk bir farklılıktır. Bunu hepimiz biliyoruz. Allah'a şükürler olsun, Trabzonlu nerede olursa olsun bir yani orada kendini belli eder. Her haliyle belli eder. Yiğitliğiyle belli eder. Esprisiyle belli eder. Belli eder yani. Trabzonluk bir farklılıktır. Bunu kesinlikle biliyoruz. Hepimiz bunu yaşıyoruz. Onun için yani e, buradaki amacımız bir araya gelmek. Tra- Mudanya'da e, nasıl birlik beraberliğimizi yürütebiliriz, ne yapabiliriz? Çünkü Mudanya'da hakikaten her birimiz e, örnek teşkil ediyoruz. Hakikaten ayrı ayrı kulvarlarda herkes bir örnek. Buna kesinlikle yani ben e, şahsen herkesle böyle bir gurur duyuyorum. Herkesle, herkesle onur duyuyorum. Ben e, teşekkür ediyorum hepinize e, böyle bir e, istişare toplantısına te- teşrif ettiğiniz için gerçekten büyük bir şeref oldu. Hakikaten bu istişareler e, bundan sonra da devam edecektir İnşallah Federasyon Başkanımızın başkanlığında.